Çobanın Duası. Herkesin birbirini tanıdığı küçük bir kasabada bir garip adam yaşardı. Lakin çok içki içer ve pek de sevilmezdi. Bütün gününü, gecelerinin çoğunu kasabanın meyhanesinde geçirirdi. Evini, işini, çoluk çocuğunu çoktan unutmuştu. Bu yüzden kimse kendinden haz etmez, karşılaşmak bile istemezdi. O kimseyle ne doğru dürüst konuşur ne de selam alıp verirdi. Bomboş bir hayat yaşar, sürüklenip giderdi. Bu haldeyken günün birinde vakti saati dolar ve vefat eder. Kendisine yaşarken duyulan hoşnutsuzluk ölümünden sonra bile sürer. O kadar ki namazını kılacak kimsecikler çıkmaz. Cenazesi kalır ortada. Adamın karısı kocasının cenazesini bir küfeye koyup sırtına yüklenir ve defnetmesi için o çevrede yaşayan bir ve iyilikseverliğiyle tanınan bir çobana götürür. Çoban da kadını kırmaz ve bir çukur açıp adamı gömer. Ardından herkes hak ettiği cezayı bulmuştur diye düşünür. Aradan bir müddet geçer, beldenin ileri gelenlerinden biri rüyasında bu sarhoş ayyaş adamı cennette görür. Adam canım rüyadır, rüyada her şey görülür diye geçiştirir. Ama her gece aynı rüya tekrarlanır. Hemen maneviyat sahibi değerli bir hak dostunu gidip durumu açar. Meğer o da aynı rüyayı epeydir kendisinin de görmekte olduğunu söyler. Bunun üzerine akıllarına bu adamı gömen çobana gidip nasıl gömdüğünü, arkasından ne söylediğini sormak gelir. Birlikte çobana koşarlar. Selam sabahtan sonra hemen girerler konuya. Bir süre sonra defnetmen için bir hanımı tarafından sana bir cenaze getirildi. Sen onu nasıl gömdün? Gömerken ne dedin? Hangi duaları okudun? Anlatabilir misin? Ağalar, merakınızı anlamıyorum. Biliyorsunuz ben cahil bir kimseyim. Bir çukur açtım, adamı güzelce yerleştirip kapatıverdim üzerini. Peki bu sırada hiçbir şey söylemedin mi? Bir dua falan? Doğrusu ben pek dua bilmem. Yalnızca şunu söyledim. Rabbim, şimdiye kadar sen bana birçok misafir gönderdin. Allah misafiriyiz diye bana geleni senin rızan için ağırlamaya, memnun etmeye çalıştım. Yıllar sonra ben sana bir misafir gönderiyorum. Sen de onu şanına uygun bir şekilde ağırla.
Kıssadan ise Allah-u Teala'nın rahmet kapıları usulünce çalındığında mutlaka açılır. Yeter ki duada samimiyet, ihlas olsun.